<laughs> Şahanem çok heyecanlıyım be. Haftalar sonra nihayet gerdeğe gireceğiz.
Anam bu sefer de gerdeği sabote etsin de göreyim.
Ya bırak konuşmayı Şahanem. Çıkar şunları ya. Çıkar.
Yuh ya. Azıcık romantik ol ya, yavaş.
Hayrola, kim arar bu saatte? Buyurun.
Gudik, takside misin oğlum ha?
Taksideyim aşağı pembe. Meyhaneden dönüşte dediği gibi koltukların arasına yattım. Hiç çıkmadım. Kimse fark etmedi bile.
Hmm, süper oğlum. Şimdi düz kontak veya ters kontak. Onu yapıyorsun, taksiyi çalıştırıyorsun. Sonra da götürüyorsun. Bana bak, uzak bir yere koyuyorsun. Unutma, uzak olacak.
Tamam teyze. Alarmı üttüreyim değil mi?
Oğlum konuşma. Alarmı üttürmeyeceksin. Taksiyi niye çalarsın? Öttür ki taksinin çalındığını fark etsinler, peşine düşsünler oğlum.
Ee, çok haklısın bir teyze. Ben şimdi düz kontak yapar, araklar bu taksiyi. Peki teyze, ben bir şey soracağım ya.
Sor.
Düz kontak nasıl yapılıyordu?
Düz, düz kontak mı dedin? E düz kontak oğlum, anahtar var ya, anahtarı a böyle düz tutunca düz kontak oluyor. Ters tutunca ters kontak, kontak oluyor.
Ha, anladım teyze.
Hadi oğlum hadi, hadi rast gelsin, uzağa götür, uzağa, uzağa, iyice uzağa götür ha. Hadi.
Ah benim güzel torunum, ne güzel şeysin sen öyle.
Bu gece var ya, sabahlar olmaz sabahlar. Allah!
Bu da acayip bir şey. Nasıl yapılır düz kontak ya?
Menekşe abinin uykusu geldi.
Ay gel oğlum, hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler Cemile.
Ada eyvah eyvah.
Bu ne be?
Aa enişte alarm çalıyor.
Ne alarmı be?
Aa bizim taksiyi çalıyorlar enişte.
Ne? Ferhat!
Abi! Abi koş!
Ferhat!
Ay! Ya ne oluyor be? Ne oluyor enişte?
Aa, İnsan hiç gerdek odası öyle yekten dalar mı? Ya bizi o işe başlamış olsaydık?
Saygısızlar ne olacak? Ya insan azıcık başkalarının özel hayatına saygı gösterir be.
Ferhat!
Ne? Ne diyorsun be? Konuşma ya. Hep magazinler yüzünden bu hale geldi bunlar Şahanem ya. Özele saygı kalmadı kardeşim ya.
Ya taksiyi çalarlar Ferhat.
Bize ne var ya? Ne? Ne? Taksiyi mi çaldılar?
He, taksiyi çalarlar, yürü hadi.
Getir buraya taksiyi. Getir buraya.
Getir. Taksiyi taksiyi.
Gitti. Gitti. Gitti.
Ya nasıl gider Şahanem ya? O taksi benim ekmek teknem ya.
Peki ne yapacağız şimdi?
Taksiyi hırsıza mı bırakacağız yani?
O kadar da değil. Siz eve dönün. Biz Ferhat'la karakola gidelim. Komiseri bize yardım eder.
Bütün karakollara haber verin. Her tarafı arasınlar işte, tamam mı?
Ee, Hadi
Tamam mı?
Tamam tamam hadi, siz eve gidin hadi.
hadi hadi, hadi, yürüyün, hadi. Hadi eve hadi.
Enişte sen gel. Hadi. İşte sonra biz minibüsü alıp başka yerlerde dolaşırız ha.
Ya nerede kaldı bunlar be hala ya? Saat kaç oldu hala ortalıkta yoklar.
Ya. Üf, taksiyi buldular mı acaba ya?
Allah'tan ümit kesilmez be torunum, dur bakalım.
Of. Ferhat.
Abi.
Ferhat
Buldunuz mu taksiyi?
Bulamadık.
Ne?
Yapmayın be.
Hadi ya.
Yapmayın.
Of.
Bakmadığımız yer kalmadı Şahanem. Daha Topkapı'ya kadar her tarafı didik didik ettik. Hiçbir yerde yok taksi.
Eşelleri kırılasıcalar. Ne istediler bizden bilmem ki.
Emin parçalayıp satmışlardır.
Gitti ekmek teknemiz.
Buldum. Buldum taksiyi buldum taksiyi.
Aa, ne?
Kalk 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 abi gel.
Taksiyi mi buldun?
Çabuk
Hadi hadi hadi, hadi, koş koş koş.
Günaydın teyze.
Canım gel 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 gel. Yavrum sen kaçta şey eve?
Sabaha karşı.
Ha.
Üzerimde böyle araba çalmadı bir yorgunluğu var.
Vardır.
Kendim de uyuyordun zaten sen.
Ha. Taksi nereye koydun, ne yaptın? Ha?
Park ettim.
Park mı ettin? Nereye park ettin? Hayır oğlum, bizim çaldığımız anlaşılmasın ondan diyelim. Nereye park ettin, nereye?
Ş- şeye park ettim.
Şey, neye? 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 Neye?
Şeye park ettim.
Uyuma Allah'ım uyu.
İşte bak.
Bizim taksinin Pembe ablanın evinin bahçesinde ne işi var ha?
Siz de benim düşündüğümü mü düşünürsünüz?
Aynen vallahi. Şöyle bir güzel sucuklu yumurta yapayım. Böyle tereyağında kızartalım da bir güzel yiyelim.
Saçmalama be Menekşe. Pembe arabamızı çalmış, sen sucuklu yumurtayı düşünürsün.
Sucuklu yumurtayı düşünmediğim bir zaman oldu mu? Olmadı ki.
Ben gösteririm o Pembe ablaya. Yürü! Yürü!
Yürü! Yürü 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 yürü.
Nereye park ettin bakayım şu taksi, bakayım söyle dedim. Söyle. Ha. Neye?
Şey teyze.
Neye?
Şey, şey işte. Aman istilaya uğradım.
Yürü.
Yazıklar olsun.
Aman.
Yazıklar olsun.
Ani tecavüz.
Ne istedin bizden be?
Ana niye bitiyorum anlamıyorum.
Bunu da mı yapacaksın?
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya kapıda pencereden ne istiyorsunuz?
Beni boğmaya gelin.
Bir dakika susun. Geri çekilin.
Ya tüh.
Bir saniye.
Hadi abi.
Aferin abi. Koşun. Ol ol ol.
Kız Pembe.
Vay be bittin sen. Sen bittin Pembe abla.
Anam Apaçiler evi bastı. Ne oldu? Kükreyen bizon. Kafa derimi mi yüzmeye geldi?
Evet. Hey, açılın be, ne oluyor be? Eşkıya mısınız be? Ne bastınız evi ha?
Sen karışma Kadir Baba. Bizim hesabımız Pembe ablayla.
Aman be, ne haliniz varsa görün hadi be.
Hadi hadi hadi.
Pembe abla. Hiç utanmadın değil mi? Ha?
Anam niye utanmam lazım anlayamıyorum yani ben şimdi.
Niye utanalım?
Hah, buyur.
Niye mi? Sebep mi yok sana? Bizim taksi çaldığın için mesela utanabilirsiniz Pembe Hanımcığım.
Mesela.
Biz. Sizin taksi.
Sizin taksi.
Be anam Allah kuru iftiradan saklasın.
Abi, abi.
Canım vallahi ben hayatımda uttan başka bir şey çalmıyorum. Biraz keman da çalabiliyorum ama bunu az daha daha az çalıyorum.
Ya sırf biz Ferhat'la gerdeğe giremeyelim diye çaldırdın değil mi kız ana? Ya sabaha kadar taksiyi arayacağımızı bilirdin değil mi?
Bak hala çaldın diyor. Anam sizin taksi bizde değil.
Değil.
Kim çaldıysa gitti sizin taksi. Kim bilir nerededir?
Tabii tabii. Nerededir kim bilir.
Bizim taksi sizin arka bahçede be. Hala niye inkar edersin Pembeciğim?
Bizim arka bahçede mi dediniz? Gudik, taksiyi arka bahçeye mi park ettin la? Ha? Ha?
Şey teyze, çok yorgundum. Düz daha bir yorgunluğu vardı zaten.
Evet.
Yaya gelmeyeyim diyeyim taksiyle geldim. Çok yazmadı zaten taksi.
Ha. Ha güzel. Üzerine de beni çalan Gudik yazsaydın Allah'ın belana beynisi lan lan ben seni boğmaz mıyım lan şimdi?
Ama teyze.